Merhaba tatlı güzel ruhlar, ben Tarot Prensesi. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım herkes çok iyidir ve çok güzel bir gün geçiriyordur. Evet, bugün ex partnerlerle ilgili bir açılım yapmak istedim. Kolektife yönelik bir açılım olacak, genel bir açılım olacak. Şu anda ex partnerin ne durumda, neler yaşıyor, gündeminde neler var, pişman mı, özlüyor mu, bu soruları içerisinde barındıran bir açılım olacak. Evet, hemen açılıma geçmeden önce benden özel danışmanlık almak isteyenler Instagram adresimden bana mesaj atıp hem bilgi hem de randevu alabilirler diye bir hatırlatma yapmak istiyorum. Onun dışında da hemen aşağıda abone ol tuşuna basıp abone olmanızı ve videomu da beğenmenizi rica ediyorum. Emeklerimin karşılığını gösteren herkese şifa olsun diyorum şimdiden. Hadi bakalım. Gözünüzü kapatabilirsiniz. Şu anda bu açılımı kimin için dinlemek istiyorsanız o kişiyi düşünebilirsiniz. Şöyle bir on saniye kadar düşünüp bana enerjilerinizi akıtabilirsiniz. Zamansız bir açılımdır. Ne zaman izlediğiniz fark etmez. Yine de e, bu enerji akıtma e, olayını yaparsanız daha fazla uyumlanırsınız diyorum. Evet. Şu anda bir şeylerin mücadelesini verdiğini söylüyor kartlarım. Şu anda e, bazı durumlarla yüzleşmeye çalışıyor olabilir. Şu anda karmalarını veriyor olabilir ve bazı zorluklarla yüz yüze gelmiş olabilir. Hani dedik ya, o ilahi adalet. İlahi adaleti hem biraz e, böyle ona yaşatmaya başlamış olabilir ilahi adalet konularını. Hem de aslında e, bazı zorluklarla yüzleşiyor gibi görünüyor şu anda. Bu zorluklar size yaşattığı bazı olayların karması olabilir. Kendi geçmişinden veya atalarının geçmişinden getirmiş olduğu karmaları olabilir. Fakat şu anda çok da mutlu olduğunu söyleyemeyeceğim açıkçası. E, biraz sıkıntılı, biraz böyle çok çaba sarf edip çözmesi gereken durumlarının olduğunu söylüyor bana kartlar. E, ve de iletişim problemleri olabilir şu anda bu kişinin. E, etrafındaki insanlarla yanlış anlaşılmaları çok yaşıyor olabilir. E, hayatında yeni birisi varsa o kişiyle çok yanlış anlaşılmalar yaşamış olabilir. E, ve de E, hayatında ileriye dönük ona e, bir külfet olacak bir konuyla ilgili şu anda bir şeyler yapmaya çalışıyor sanki. Yani biliyor ki şu anda bu konuyu çözmezse ileride e, bu kişinin hayatına bu konuyla ilgili sorunlar tekrar tekrar kendisini gösterecek. Peki özlem, özlemiyle alakalı neler var? Güvenlik duygusu. Şimdi kartlarım diyor ki senin ne kadar cömert olduğunu anlamış. Senin ona ne kadar böyle bir güven duygusu verdiğini ve ondan da aynı şeyi hisse, aynı şeyi beklediğini aslında anlamış bu kişi. Fakat şu anda e, yani çok böyle geri dönüş sinyalleri vermiyor olabilir. Fakat sizin e, karakteriniz, görünüşünüz, haliniz, tavrınız çok farklıymış. Onun her gün karşısına çıktığı insanlardan veya şu anda belki de birlikte olduğu insandan daha farklısınız. Ve şu anda karşılaştırmalar yapıyor olabilir. Ee, geçmişini düşünüyor olabilir, sizinle olan anılarını düşünüyor olabilir. Ve e, siz de biraz sanki bu kişiden yana kırgın gibisiniz. Ve bazı hak etmediğiniz şeyler yaşadığınızı düşünüyorsunuz bence. Ve bence burada bu ex partneriniz sizin duygularınızı çok iyi biliyor. Neye kırıldığınızı, e, neyi, neyi affetmeye çalıştığınızı çok iyi biliyor. Ve bakın kupa üçlüsü kartı geldi. Birleşmeler, yeniden bir araya gelmeler, kutlamalar, hatta ve hatta böyle düğünlerle falan da çok bağdaştırırım ben bu kartı. Ee, bir transformasyon kartı bakın. Ölüm kartı, hem ölüm ve başlangıç deriz değil mi? Yeniden doğuş, bazı şeylerin bitişi, bazı şeylerin başlangıcı. Bu kişiden yana bir geri dönüş olabilirse, hazır e, Merkür Retrosu'ndayken e, bu kişi belki size bir adım atmaya çalışabilir, size doğru gelmeye çalışabilir. Ve burada e, sizin göstereceğiniz durum, sizin göstereceğiniz aslında tavır çok önemli. Eğer sen istersen bazı fırsatlar sana gelecek diyor kartlarım. Sen e, bu fırsatları değerlendirmek istersen değerlendirebilirsin. Onu kabul etmek istersen kabul edeceksin. Ve hemen bakalım. Bu kişinin kendisini geliştirdiğini de söylüyor kartlarım bir yandan. Senin istediğin gibi e, bir duruma gelmiş olabilir. Sana e, seçenekler sunabilir. Beraber olursak hani aslında seçenekler ve vaatler diyebilirim buna. Hem seçenekler sunabilir hem vaatler sunabilir. Daha e, hassas davranabilir sana karşı, geçmişe nazaran çok daha hassas ve çok daha e, Sakin, anlayışlı davranabilir. Bu biraz da böyle fırtına sonrası sessizlik gibi. Yani fırtına öncesi de sessizlik olur derler ama burada sanki fırtınadan sonra bir sessizlik geliyor gibi bu kişiye. Yani aranızda yaşananlardan sonra, e, yaşayamadıklarınızdan, yaşadıklarınızdan, içinizde kalanlar, dışa vurulanlar fakat karşıyı kıranlar. Siz birbirinizi çok düşünüyorsunuz hala. Birbirinizle olmak istiyorsunuz ve birbirinizi kırdığınızın farkındasınız. Bir şeyleri nasıl düzelteceğinizi düşünüyorsunuz. Ee, burada aslında bu kule kartı var ya, yeni başlangıçları da gösterir. Değişimleri gösterir, uyanışları gösterir. Ee, daha önce bu kişiden görmediğiniz taraflara doğru bir e, bağlılık görebilirsiniz. Bir sadakat görebilirsiniz ve e, duygularından çok bahsettiğini görebilirsiniz. Mesela bu sizi çok şaşırtabilir. Daha önce siz beraberken bu duygulardan bahsetmezken şu anda birden bahsetmeye başlamış olabilir, e, veya başlayacak olabilir. Çünkü biraz öyle yakın geçmişe de bakmak istedim. Hem şu anki halinde de ya bir pişmanlığı var bu kişinin. Pişmanlıkları var, e, size karşı. Hem böyle yaptığı şeylerden hem de yapamadığı şeylerden demek istiyorum. Bir pişmanlığı var. Yani kendi e, hareketlerinden gurur duymuyor. Bunu söyleyebilirim. Kesinlikle yaptığı şeylerden gurur duymuyor. Size karşı yaptığı e, durumlar, yanlış davranışlardan dolayı bakın farkına varmak. Farkına varmış bir şeylerin ve üçler, üçlü sayılar biraz böyle geri çekilmeleri gösterir. Kendini geri çekmeyi, gözlemlemeyi, bazı durumları daha açık görmek için düşünmeyi, irdelemeyi gösterir. Ve burada bu kişi kendini biraz geri çekmiş ve bu geri çektiği zamanlarda da düşünmüş, neleri doğru yaptım, neleri yanlış yaptım. Ve bir bakın hareket var burada. Araba kartıyla beraber bir hareket geliyor, değişimler geliyor. <clears throat> Birbirinizi çok yargılamış olabilirsiniz. Siz onun değişmesini istemiş olabilirsiniz. O sizin değişmenizi çok istemiş olabilir. Üstünüze gitmiş olabilirsiniz birbirinizin. Ya da bakın bazılarınız için bir ilişki yaşamışsınızdır. Fakat bu kişinin varlığı yokluğu birdir. Yani sanki böyle kendi kendinize bir ilişki yaşamış olabilirsiniz. Yani öyle hissetmiş olabilirsiniz ve bu durumun aslında değişeceğini söylüyor kartlar. Burada e, bakın bu kişi hem karmalarını veriyor hem bazı durumlarla ilgili farkındalığa ulaşıyor. O yüzden de e, bu kişinin daha sizin istediğiniz kıvama doğru geldiğini, geleceğini düşünüyorum ben açıkçası.
Güven bana diyor. Bakın, güven bana, ben her şeyi halledeceğim diyor. Görüyor musunuz? Sizin güveninizi istiyor. Sizin o eskiden ona güvendiğiniz gibi hala ona güvenmenizi istiyor. Bizim hakkımızda, benim hakkımda çok dedikodu yaptılar. Bunlara inanma diyor. Duyduğunuz şeylerin, onun hakkında düşündüğünüz şeylerin bir dedikodudan, e, uydurmacalardan ibaret olduğunu iddia ediyor. Ve şu anda ne kadar üzgün olduğunu bilmenizi istiyor. Üzgün, yani gerçekten uyuyamadığı zamanlar var, uykusuz geçirdiği günler var, sizi düşündüğü ve geçmişte yaşadıklarınızı düşündüğü çok çok zamanları olmuş bu kişinin. Savrulduk diyor, yani sanki böyle savrulduk, neler yaşadığımızı inan o anda ben kendimde değildim diyor. Neler yaşadığımı bilmiyorum. Seninle ne konuştuk, ne yaptık bilmiyorum. O zamanki kafa yapımla şu anki kafa yapım çok farklı. Şu andaki potansiyelimizle beraber mutlu olma şansımız var. Bize bu şansı ver diyor adeta. Ve biliyorum çok kuruntu yapıyorsun, üzülüyorsun. Ben de aslında kuruntu yapıyorum. Ben de bir şeylerin yolunda gitmeyeceği için üzülüyorum. Bu ihtimalleri düşünüp üzülüyorum ve kendimi kahrediyorum. Aslında senin tekrardan beni kabul etmeyeceğini düşünüyorum ama işte bir dilek hakkım olsa şu anda seni dilerdim diyor. Şu anda dileğim sensin diyor bu kişi. Çok duygusala bağlamış bu kişi. Ee, burada ex partneriniz olan kişi ve bence tekrardan partneriniz olmaya çalışabilecek bu ihtimali olan bir kişi. Ee, bu kişiden bir adım görebilirsiniz çok yakın zamanda. Size doğru yanaşmaya çalıştığını hissedebilirsiniz, bunu görebilirsiniz ve e, bazı vaatlerle gelecek bu kişi size. Daha önce yaptıklarından hoşnut değildiyseniz onları yapmayacağını söyleyecek veya daha önce yapmadığı şeyler için kavga ettiyseniz artık o konularda kendini ortaya koyacağını söyleyecek. Yani nabza göre şerbet verecek biraz da. Yani burada aslında değişmeye gönüllü olması, sizi mutlu etmeye gönüllü olması önemli nokta olarak çıktı. Ve e, ikinizin de ortak kaygıları var. E, düşündüğünüz ve yine yolunda gitmeyecek gibi e, kuruntu yaptığınız noktalarınız var. Bakın bazılarınız için bu kişinin hayatında birisi olabilir. Eğer bu kişinin hayatında şu an birisi olduğunu biliyorsanız e, ve varsa da bu kişi şu anda e, hayatında olduğu kişiden mutlu değil. Onu sürekli sizinle kıyaslıyor.
Sürekli aklında sizinle yaşadıkları bir yanda, onunla yaşadıkları farklı bir yanda ve onun hareketleriyle sizin hareketlerinizi kıyaslıyor, davranışlarınızı, olaylara verdiğiniz tepkileri, hatta ve hatta onu sevme biçiminizi karşılaştırdığını görüyorum. Ee, bundan dolayı da şu anda size tekrar bir U dönüşü yapma, e, ihtimali var. Burada sizin vereceğiniz karar çok önemli. E, ileride neler yaşamak istiyorsunuz? Bu kişiye güvenecek misiniz? Bunlar tamamen size kalmış diyorum. Karmalarını veriyor ve şu anda çok sıkıntılı dönemler geçiriyor. E, bazılarınız için bu iletişim hemen olmaya da bilir. E, kiminiz için daha erken olur, kiminiz için daha geç olur. E, net bir tarih almak isteyenler özel danışmanlık alabilirler. Sadece isteyenler için söylüyorum. Evet, onun dışında da bu kişiden bir geri dönüş sinyalleri geldiğini söylemek istiyorum arkadaşlar. Evet, umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz aşağıda beğen butonuna basarsanız çok mutlu olurum. Eğer hala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Emeğime saygı gösterirseniz çok sevinirim. Ee, böylelikle videoların devamının gelmesini de sağlamış olursunuz. Beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Orada da mini mini açılımlar yapıyoruz. Evet, hepinizi çok öpüyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Bay bay.